Aynı anda iki saati ayarladığınızı düşünün. Birini yanımda tutuyorum, diğerini ise bir kara deliğe doğru indiriyorum. Benim için dakikalar geçiyor. Ama orada o saat neredeyse hiç hareket etmiyor. Bozuk değil. Zamanın kendisi uzuyor. İşin ilginç yanı şu: yer çekimi sadece nesneleri çekmekle kalmıyor, uzay zamanı da büküyor. Nötron yıldızı veya kara delik gibi aşırı derecede büyük bir şeyin yakınında uzay zaman o kadar çok bükülüyor ki yollar, zamanın yolu da dahil olmak üzere uzuyor. Yani o kütlenin yakınındaki her saniyenin kat etmesi gereken daha fazla mesafe var. Saatler yavaşlar. Kalpler daha yavaş atar. Düşünceler daha uzun sürer. Uyuşuk hissettiğiniz için değil, eğer oradaysanız kendinizi normal hissedersiniz ama uzaktaki birine göre yavaş çekimdesinizdir. Bunun minicik bir versiyonunu zaten yaşıyorsunuz. G P S uyduları dünyadaki saatlerden biraz farklı çalışır. Mühendisler onları her gün düzeltir, yoksa haritalarınız kayardı. Şimdi bu etkiyi bir milyar kat artırın. Bir kara deliğin olay ufkunun, geri dönüşü olmayan noktanın hemen dışında durduğunuzda, benim uzaktan bakışıma göre sizin zamanınız neredeyse durur. Sizi bir milyar yıl izleyebilir ve son saniyenizin sonsuzluğa uzandığını